Şimdi ee, bence Nail de bizi izliyor. Nail de bağlansın. Neyse senin röportajını da izlemek değil de önemli olan. Rabia, Yeter Hanım siz kaç yaşındasınız?
Ben mi hocam? elli.
elli yaşındasınız.
elli.
Ee, eşiniz de elli üç yaşındaymış.
Aha, hocam şey Müge Hanım bir şey diyebilir miyim?
Şimdi bakın yarım asrı, bak dinle. Yarım asrı devirmiş insanlarsınız. Oğlunuz diyor ki ben Özlem'le istemeden evlendim. Benim aşık olduğum başka biri vardı. Ailem onu kıyafetinden dolayı bizim ailemize uygun görmedi. Gitti Özlem'le beni apar topar evlendirdi. Bak şimdi kusura bakmayın ben artık gerçekleri anlatacağım.
Benim arkadaşım da birbirlerini seviyorlardı Nail.
Ve
Çok seviyorlardı.
öyle mi?
Çok seviyorlardı yani.
Ee, tamam. Günaydın. Nail de karşımızda, babası karşımızda. Ben göremiyorum. Evet. Ha, Nail oturunca Fatih mi kalkmış? Tamam. Nail biraz gerçekleri konuş çocuğum. Artık sen de yirmi sekiz yaşındasın. Madem bir şey yapıyorsun. Bak Rabia sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, bir kadın için önemli olan ne biliyor musun? Ee, hani yanımızda bir erkek olsun diyoruz ya. Bak ben o yanımızdaki erkeği yanımızda bir erkek olsun olarak e, şey görmüyorum. Yanında bir erkek olsun ya da kadın da olsun ne fark, ne fark var biliyor musun? Yanında aslan gibi duracak. Kadın da adam da. Arkanda duracak yani. Yaptığı işin arkasında duracak. Yaptığı işi söyleyecek. İşte yanımda durdu demek o. Yoksa yanımda dolaşsın. Ben ne yapayım yanında dolaşacak adamı?
Müge Hanım ben sırf
Yanında, bak yanında aslan gibi duracak bir adam bulursan onunla yola çık. Ya da yanında aslan gibi duracak bir kadın buluyorsan onunla yola çık. Şimdi siz biriniz yirmi sekiz yaşındasınız, biriniz otuz yaşındasınız. Tamam, evlenmişsiniz vesaire. Şimdi siz birbirinize aşık olmuşsunuz. Bunu ailelerinize anlatamıyorsunuz. Ondan sonra ona öyle söylüyorsunuz. Yok ona ablayım, yok ona bilmem neyim. Carttı, curttu. Herkesi birbirine düşürdünüz. Senin yanında Nail, ben evet ya ben Rabia'ya aşığım. Ben Özlem'den boşanıp Rabia ile evlendim diyemiyorsa. Sen kızım senin ne işin var burada? Sen niye Nail için buradasın?
ben kendimi açıklamak için
Kendini ne açıklayacaksın? Ben sana, sen benim kızım olsan ben sana bu lafı ederim. Sen bir dakika sen onu bırak. Sen Nail'le sevgili değil misin?
değilim.
Ya işte bak sen de yalan söylüyorsun.
Müge Hanım değilim.
Sen anlatmadın mı bizim arkadaşlarımıza?
Tamam ben bunu söyledim ama o kadar çok iftira atıldı ki yeter ya dedim, bari yaptığımı söyleyeyim.
Yo, iftirayla alakası yok.
Evet sevgiliyiz diyeyim de
Sen bizim... Tamam, hayır. Sen arkadaşlarımıza da anlattın. Nail de anlattı.
bir anda sinirden aradım söyledim Müge Hanım.
Sinirden aramakla alakası yok.
Çünkü ben mesela yayına bağlandığımda bile
Rabia'cığım, bak Rabia'cığım, yalan söylemeye devam etmen seni, sana zarar verir. Sen bir adamla beraber oluyorsan o adam da ben evet o kadını seviyorum diyecek, elinden tutacak. Tutmuyorsa alacaksın çantanı defolup gideceksin. Hiç o adam için bu durumlara düşmeyeceksin. Ben sana bir kadın olarak, bir ablan olarak söylüyorum. Sen de Nail, sen de eğer tutup da ben bu kadını seviyorum baba hiç kusura bakmayın. Ben o zaman giderim, taş taşırım, bakarım Rabia'ya diyemiyorsan sen de gidip de kardeşim başkasının günahına girmeyeceksin.
Sen de dürüst değilsin. O da o sana ne yapsın? Sen ona sahip çıkmazsan, bu ilişkiye sahip çıkmazsan kadın ne yapsın?
O hep bu zamana kadar bana sahip çıktı Müge Hanım.
Ya ne sahip çıkmak sana, sana kon, ya sana kontrat, sana kontrat yapmak sana sahip çıkmak gibi geliyor.
Ailemin yapmadığını yaptı o bana.
Para değil benim dediğim. Benim dediğim para değil. Benim dediğim para değil. Para bir şekilde bulunur. Her yerden bulunur. yirmi sekiz yaşında gitsin pazarcılık yapsın. Sırtında şey taşısın, marul taşısın, gene sana baksın. Eğer senin yanındaysa. Ama hem babamdan para gelecek, hem ben Rabia'ya gideceğim, hem Özlem'e, Özlem'le oturacağım. Böyle bir hayat yok. Nail seçim yapacaksın. Burada anneni babanı da bak, babanın ayağında kelepçe, abinin ayağında kelepçe. En haklı burada adam, adamın ayağında kelepçe. Sen, senin ayağında bir kelepçe taksalardı da sen de kimin yanında oturacaksan orada bir seçseydin, bir ev orada otursaydın.
Müge Hanım, konuşabilir miyim?
Ben bir Nail'e soruyorum. Nail, sahip çıkıyor musun Rabia'ya?
Ee, merhabalar Müge Hanım.
Merhaba. Tamam, merhabalaştık. Rabia'ya sahip çıkıyor musun?
Ee, Müge Hanım ben tamamen ee, ailemden ayrılıp ee, Rabia'ya sahip çıkmak istiyorum, evet.
Bu. Bu yani.
Kalk yanımdan kalk sen. Tamam kalk. Tamam. Tamam kulaklarını çıkartın. Tamam oğlum hadi kalk. Yolun açık olsun. Güle güle hadi oğlum.
Gerçek bu arkadaşlar.
Güle güle.
Çocuk diyor ki yani Nail'i çıkartmayın.
Tamam.
Nail de anlatsın. Ben evlenmek istemiyordum ki Özlem'le diyor. Bana görücü usulü ben bir dakika diyor, başkasıyla evlenmek isterken onu istemedikleri için kılığından kıyafetinden dolayı bana diyor Özlem'i görücü usulü getirdiler, evlendiler. Biz diyor birbirimize inan ısınamadık diyor.
Kaç senedir mut, mutluydu?
Söyle Özlem.
Bunu anlatsın. Kaç senedir mutluydu kocasıyla? Bu bir günlük değil.
Abla kimse kimseyle zorla evlenmedi. Diyelim ki zorla evlendi. Diyelim ki ailesi beni zorlandı. Biz bir buçuk sene, iki seneye yakın nişanlılık, sevgililik zamanı geçirdik. Niye o zamanlar ilk ayından bana bak Özlem, benim böyle böyle bir sevdiğim vardı, ailem beni ayırdı, biz aileme anlaşamıyorum diyelim. Bu işi burada bitirelim. Benim sevdiğim var. Olmuyor.
Babasının korkusundan.
Niye demedi bana? Yani ne konuşma ya sen.
Niye gerçekleri konuşmuyorsunuz?
Ablacığım be, niye ben beş senelik evliyim, ben eşimin ağzından
Niye Nail'i tehdit ettiğini söylemiyorsunuz?
evlendim kelimesini duymadım ki ta ki bu kadın hayatımıza girene kadar.
Niye gerçekleri anlatmıyorsunuz ki?
E anlat sen hadi.
Örgütlenmişsiniz. Anneliğimi sorguluyorsunuz ya. O senelerdir dayak yiyor damadına, çekip aldın mı? Benim sakın anneliğime bir daha laf etmeyin.
Çok adam yalan söyleme.
Dünyayı yakarım çocuklarım için.
Tamam yak sen.
Dünyayı yakarım.
Sen benim kocama dedin ki oğlunun aklını aldım, senin de alacağım aklını dedin.
Dünyayı yakarım çocuklarım için.
Sen kimsin ki?
Bu muhtaçlığım da çocuklarım için.
Ben sana o çocuğumu yedirirsem aha benim ölümü buraya gömsünler.
Sakın benim anneliğime bir daha sakın çocuklarıma dil uzatmayın.
Sen kimsin ki lan? Sen...
Hayır.
Dayak yerken müsaade etseydin.
Tamam.
Bak bir şey soruyor sana, diyor ki çünkü Nail şöyle anlatıyor. Bize de öyle anlattı. Babam beni çok dövdü, sadece beni değil annemi de kardeşlerimi de vesaire. Beyefendi de beyefendi karşımızda mı? Babam beni çok dövdüğü için Tamam beyefendi, e, babam beni çok dövdüğü için e, ben kekeme oldum. Bir tek beni değil tüm aile fertlerini dövdü. Benim anladığım kadarıyla Nail'in Nail'i de gönderdiniz de aslında bir dakika Nail de bir kendini anlatsın. Nail ne mezunu? Ne okul mezunu?
Gitmeye utandığı için okulu bırakmış Müge Hanım.
Ama asla
Hangi okul?
Hep en arkada
bile asla.
Tamam neymiş okul?
oturuyormuş, polis olmak istiyordum dedi.
Allah'ım.
Kekeme olduğum için hep akran zorbalığına uğradım, gidemedim dedi.
Tamam ne mezunu?
Bildiğim kadarıyla ilkokul.
İlkokul mezunu, ortaokul mezunu.
Evet.
İlkokul, ha?
Ortaokul.
Ortaokul mezunu. Babasının işte şimdi şey var, oto tamircisi var, inşaat işleri yapıyorlarmış.
Abla şu an olay o kadar çok farklı anlatılıyor ki.
Hayır, tam da böyle anlatılıyor.
Yok gerçekten.
Baba, babasından para alacağı için, bak,
Bir, ben daha yeni duyuyorum bunları. Ben daha yeni
Bak daha yeni duyuyor.
bak bir tanem,
duyuyorum bunları.
Vallahi hepsini de biliyorsunuz.
babasından para almak için,
İşinize geleni
bak ben size, ben size ikisinin anlattığını anlatıyorum. Siz bundan sonra kendi kararınızı kendiniz verin. Şimdi siz kendinize bir dünya kurup o dünyanın içinde o onun ablası mı, o onun kardeşi mi diye kayınvalide, kayınpeder bilmem ne toplanıyorsunuz ya. Gerçek o değil. Acı da olsa gerçeklerle yüzleşin. Dost acı söyler, biri de dost bilin.
Tamam.
Buradan gidip Nail'in ben Özlem'le gideceğim demesine kim inandı? Kalacağım demesine var mı inananınız?
O izin verdi geldi eve.
Hayır, var mı inananınız burada?
Yok yok yok.
Müge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Yayın bitsin diye, yayın bitsin diye geldi.
Ha ha bitsin diyor.
Sarıldı kızına, kalacağım Özlem'le dedi. <laughs> Akşamına gene Rabia'ya gidecek. Rabia ile olmak istiyor. Bak ben doğru demiyorum bu. Ama Rabia ile olmak istiyor. Rabia'ya aşık.
Kendi bilir.
Tamam kendi bilir de adamı da yani tutup da dövmeye etmeye. Tamam babası da istemiyorsa hayatında çalıştırmıyorsa. Tamam oğlum git evine bak dersiniz.
Müge Hanım bir şey konuşabilir miyim?
Sen de kendi kararını kendin verirsin.
<clears throat> Müge Hanım.
Bak Özlem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sevgi diyorsun ya. Seven insan durmaz biliyor musun kocasının yanında? Sevmesen hiç umrunda olmaz. Kime gidiyorsa gitsin, geliyorsa gelsin.
Zaten boşanacak Müge Hanım bugün.
Gerçekten eğer seviyorsan böyle arabada, araba kullanırken bir kadına yan dönüp bakmasını bile kıskanırsın.
Söyleyecek.
Sevgi de öyle bir şey. Manyakça bir şey ama sevgi de böyle bir şey. Şimdi oturun bir düşünün yani. Sen oğlunla ilgili bu tasarruflarında haklısın ama sen de bir anne olarak niye oğlunu anlamıyorsun?
Anlıyorum Müge Hanım.
Niye anlıyorsun?
Anlar. İki tane çocuğu var. Biri on yaşında, biri dört yaşında.
Ee,
Bu kadının kadın olduğuna ben inanmıyorum Müge Hanım. Çıkacak bunun her şeyleri. Benim çocuğum da bunu da seviyor.
nasıl bu kadının kadın
Çıksın.
Benim çocuğumu
Buyurun çıksın.
olduğuna?
tehdit ediyormuş. Nail dünden demiş ki bende tehdit var demiş.
Ne?
Bu kadının kadın olduğuna ne demek?
Tehditliyim ben demiş.
Bu kadının kadın olduğuna ne demek?
Niye ben üç harfli falan mıyım?
He?
Kadın kılığına mı girdim?
Ne demek bu kadının kadın olduğuna inanmıyorum?
Ne yaptım?
Yani bu,
Ne konuşacağınızı şaşırdınız ya.
bu o arabadan iniyor, benim oğlum arabasına biniyor Müge Hanım. Öyle diyen arkadaşları bir sürü. Ha, yani bu bir arabadan inip benim oğlum arabasına binen kadın, ben bunu nasıl oğluma kabul ederim?
Müge Hanım.
Ben ölsem bunu ben, ben bunu kabul etmem Müge Hanım.
Vallahi ben Özlem'e çok üzülüyorum ya. Özlem'e çok üzülüyorum.
Ben senin elin ayağını öpeyim Müge Hanım.
Okumak istemiş, zorla Nail'le
Benim çocuğumu bundan kurtar.
Tamam dur tek tek
evlendirmişsiniz.
Ben
Benim adımı ağzına
konuşun.
çocuğum ölüsünü bulurum bir, bir iki
alma lütfen.
Çok üzülüyorum sana gerçekten.
sene sonra. Para bittikten sonra benim çocuğum ölü.
Ağzın adını alma lütfen. Bana üzülme.
Ha.
Sen bana üzülecek en son insansın.
Gerçekten sana çok üzülüyorum.
Burada konuşacak
Evlenince okumak istiyorum demişsin, seni
Sen kimsin ki benim çocuğum?
benim hakkım.
Bile.
Sen kimsin ki benim çocuğuma sahip çıkacak? Aç karnını doyur sen bir kere.
Senin de oğlun benim yanımda olmak istiyor.
Ha ha tamam olmak istiyor, olacak olacak. Olacak, sen göreceksin sen.
İnşallah.
Ha ha inşallah.
İnşallah.
Sen şeyli kocanı getirdir.
İftira atıp, iftira atıp bizle uğraşmazsanız Allah'ın izniyle sizin vermediğiniz sevgiyi, benim aileme bana vermediği sevgiyi biz birbirimize veririz.
Ha ha iftira atıyorsun değil mi? He he Allah'ın izniyle. Sen kimsin ki benim çocuğumu öldürtürüp taptıracaksın? Sen kimsin ki sen?
Saydı kekeme olmasına neden olunurken onu kurtarırdın.
Hayır, bir sürü kekemeler var, bir sürü.
Kızın senelerce dayak yiyor, çekip alsana.
Bir, bir, bir.
Otur o, otur kızım aşağı, sus.
Anam kocasıyla şimdi mutlu, doğuş da olur, ev hali, barış da olur Müge Hanım.
Özlem evlen, evlendikten sonra okutacağız kızım seni.
Sen benim, sen benim kızıma neyime
Özlem evlendin, okumana gerek yok, para
Tam tersini
karışamazsın, sen
var.
yapsanıza.
kimsin ki? Benim çocuğuma, kızıma karışıyor. Bu kim ki benim kızımı ağzına alacak?
Vallahi bir
Benim çocuklarımı ağzına almasın bu.
Yeter Hanım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.